Bunların hiçbirine aklen yol bulamayız, olayın detaylarını fark edemeyiz. İşte metafizik alem dediğimiz yani fizik ötesi yani görünmeyen alem ve gelecek alemlerle ilgili başta Kur'an'ın beyanatı sonra muhbiri sadık olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bize bildirmiş olduğu bilgiler ışığında ve Kur'an'ı açıklayan müfessirler, muhaddislerin bilgileri ışığında ancak biz bir takım tespitler yapabiliriz. Bazı insanlar bu soruların hiçbiriyle ilgilenmeyebilir. Kendilerini bir gaflet içerisinde görüp dünyayı bir oyun ve aldatıcı bir lehviyattan ibaret sanarak başlarını kuma sokarlar ve hayatlarını böyle devam ederler. Onlara ehli gaflet diyoruz. Bir diğer grup insanlar, onlar okur, düşünür, sorar, öğrenir ve sonunda anlar ki ne insanlar başıboş ve bu alem sahipsiz. Her bir varlığın kendi kader planı içerisinde bir yolculuğu söz konusu. Her birinin kendi içerisinde bir anlam var. Bütün gelenleri getiren ve bütün gidenleri götüren arka planda mutlaka birisi olması lazım. İşte hayatı bu anlamda sorgulayan, araştıran insanlar vahiy ile akıllarını birleştirdikleri zaman hakikaten güzel işlere imza atıyorlar.